Süreç istediğimiz gibi ilerliyor.
Akşamı bekleyeceğiz, sonra da harekete geçeceğiz.
Türkiye
Hayır lan hayır. Hayır.
Cumhuriyeti Devleti payidar kalacaktır.
Büyük işler başarmak istiyorsanız büyük oynamaktan korkmayacaksınız.
Dünyanın en güçlü silahı.
Ne işin var senin burada?
Merhaba sevgili teşkilat izleyicileri. Bugün yeni bölümün gizemleriyle dolu dünyasına adım atıyoruz. Akif Başkan gerçekten öldü mü? Panter'in gelişi dizinin gidişatını nasıl değiştirecek? Ejder ve Linda arasındaki büyük sır ne? Dahası Albay Nazım kim olacak ve bu karakter diziyi nasıl şekillendirecek? Bu soruların cevapları ve çok daha fazlası birazdan karşınızda. Akif Başkan'ın helikopter sahnesindeki gerilim izleyicilerin nefeslerini kesti. Nazlı'ya verdiği o son mesajlar her şeyi daha dramatik bir hale getirdi. Peki bu sahnede gerçekleşen patlama sadece bir illüzyon muydu? Akif Başkan'ın zekası ve planlama yeteneğiyle bu saldırıyı atlattığına dair kuvvetli bir ihtimal var. Dışarıdan bakıldığında bu olay dizinin ilerleyen bölümlerinde büyük bir ters köşe yaratacak gibi görünüyor. Dizinin yapımcılarından ve oyuncularından herhangi bir ayrılık haberi gelmediğine göre bu sahne izleyicileri şaşırtmaya yönelik stratejik bir hamle olabilir mi? Panter'in diziye dahil olması, teşkilatın karşı karşıya olduğu tehditleri bambaşka bir seviyeye taşıdı. Kraliçe Linda ve Ejder gibi düşmanlara Panter'in de eklenmesi Altay ve Korkut için işleri daha da zorlaştıracak gibi görünüyor. Ancak bu yeni düşman sadece bir tehdit değil, aynı zamanda hikayenin temposunu artıran bir tetikleyici. Panter'in Akif Başkan'ın yokluğunda ekibe ölçülmez zararlar vermesi ihtimali izleyicilerin zihinlerinde büyük bir soru işareti bırakıyor. Linda'nın Ejder'le yüzleşmesi, geçmişin karanlık sırlarını gün yüzüne çıkaracak gibi gözüküyor.
Bu sırlar hem dizinin gidişatını hem de karakterlerin kaderlerini derinden etkileyecek. Linda'nın babası Ejder'i öldürme ihtimali ise dizinin en çarpıcı dönüm noktalarından biri olacağa benziyor. Linda bu trajik kararın eşiğinde yürekleri burkan bir hesaplaşmayla karşı karşıya kalabilir. Babasını öldürüp özgür bir kadın olma yolunda ilerlemek mi, yoksa babasıyla barış yaparak kendi iç huzurunu bulmak mı? Bu karar sadece Linda'nın geleceğini değil, dizinin gidişatını da büyük ölçüde etkileyecek. Bir yandan Albay Nazım karakteriyle ilgili söylentiler gündeme damga vuruyor. Necati Şafak'ı mı yoksa Oktay Kaynarca mı? Bu soruların cevabı izleyiciler arasında büyük bir heyecan yaratmış durumda. Yeni düşman karakterin ne kadar güçlü ve etkileyici olacağı dizinin tonunu tamamen değiştirebilir. Korkut ve ekibinin bu yeni tehdit karşısında nasıl bir strateji izleyeceği merakla bekleniyor. Özellikle Korkut'un hain planları bozmak için Linda'ya yaklaşması, bu adımın onu büyük bir tehlikenin içine sürükleyecek olmasıyla dikkat çekiyor. Ejder ve ekibinin vedası yaklaşıyor. Bu ayrılık sahneleri izleyicileri duygusal olarak derinden etkileyecek gibi gözüküyor. Panter'in talimatlarıyla Linda'nın babası Ejder'le yüzleşmesi ve nihayetinde onu öldürmesi dizi tarihine kazanacak kadar çarpıcı bir finalin habercisi. Linda'nın bu karanlık dünyadan çıkış yolu bulma çabası hem kendi çelişkilerini hem de geçmişindeki hataları yüzeye çıkaracak. Panter'in oynadığı oyunlar ise dizinin gidişatında büyük bir rol oynuyor. Karanlık ve tehlikeli bir figür olarak Panter, izleyicileri hem korkutan hem de büyüleyen bir karakter haline geldi. Onun Akif Başkan'a duyduğu nefret, dizinin en büyük bilinmezlerinden biri. Panter'in bu nefreti sadece bireysel bir intikam planı mı yoksa daha büyük bir stratejinin parçası mı? Teşkilatı bu bilinmezlik içinde daha da zor bir durumda bırakacağı kesin. İşte Teşkilat dizisi yüz kırk altıncı bölümüyle bu sırların kapısını aralıyor. Akif Başkan'ın kaderi, Ejder'in vedası ve Panter'in oyunları. Her biri diziyi izleyen herkesi ekran başında nefes nefese bırakacak. Dizinin bu bölümü izleyicilere sadece heyecan değil, aynı zamanda derin bir duygusal yolculuk sunacak. Özellikle Linda ve Ejder'in çıkmazları izleyicilere unutulmaz anlar yaşatacağı gibi görünüyor. Panter'in soğukkanlı stratejileri ve Linda'nın karşı karşıya kaldığı korkunç gerçekler hikayeyi unutulmaz kılacak unsurlardan bazıları. Eğer siz de bu heyecana ortak olmak istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere.
Hoşça kalın sevgili Teşkilat ailesi. Ancak bir sonraki bölüm için hazır olun. Çünkü bu hikaye daha yeni başlıyor. Merhaba sevgili Teşkilat izleyicileri. Bugün yeni bölümün gizemleriyle dolu dünyasına adım atıyoruz. Akif Başkan gerçekten öldü mü? Panter'in gelişi dizinin gidişatını nasıl değiştirecek? Ejder ve Linda arasındaki büyük sır ne? Dahası Albay Nazım kim olacak ve bu karakter diziyi nasıl şekillendirecek? Bu soruların cevapları ve çok daha fazlası birazdan karşınızda. Akif Başkan'ın helikopter sahnesindeki gerilim izleyicilerin nefeslerini kesti. Nazlı'ya verdiği o son mesajlar her şeyi daha dramatik bir hale getirdi. Peki bu sahnede gerçekleşen patlama sadece bir illüzyon muydu? Akif Başkan'ın zekası ve planlama yeteneğiyle bu saldırıyı atlattığına dair kuvvetli bir ihtimal var. Dışarıdan bakıldığında bu olay dizinin ilerleyen bölümlerinde büyük bir ters köşe yaratacak gibi görünüyor. Dizinin yapımcılarından ve oyuncularından herhangi bir ayrılık haberi gelmediğine göre bu sahne izleyicileri şaşırtmaya yönelik stratejik bir hamle olabilir mi? Panter'in diziye dahil olması, teşkilatın karşı karşıya olduğu tehditleri bambaşka bir seviyeye taşıdı. Kraliçe Linda ve Ejder gibi düşmanlara Panter'in de eklenmesi Altay ve Korkut için işleri daha da zorlaştıracak gibi görünüyor. Ancak bu yeni düşman sadece bir tehdit değil, aynı zamanda hikayenin temposunu artıran bir tetikleyici. Panter'in Akif Başkan'ın yokluğunda ekibe ölçülmez zararlar vermesi ihtimali izleyicilerin zihinlerinde büyük bir soru işareti bırakıyor. Linda'nın Ejder'le yüzleşmesi geçmişin karanlık sırlarını gün yüzüne çıkaracak gibi gözüküyor. Bu sırlar hem dizinin gidişatını hem de karakterlerin kaderlerini derinden etkileyecek. Linda'nın babası Ejder'i öldürme ihtimali ise dizinin en çarpıcı dönüm noktalarından biri olacağa benziyor. Linda bu trajik kararın eşiğinde yürekleri burkan bir hesaplaşmayla karşı karşıya kalabilir. Babasını öldürüp özgür bir kadın olma yolunda ilerlemek mi, yoksa babasıyla barış yaparak kendi iç huzurunu bulmak mı? Bu karar sadece Linda'nın geleceğini değil, dizinin gidişatını da büyük ölçüde etkileyecek. Bir yandan Albay Nazım karakteriyle ilgili söylentiler gündeme damga vuruyor. Necati Şafak'ı mı yoksa Oktay Kaynarca mı? Bu soruların cevabı izleyiciler arasında büyük bir heyecan yaratmış durumda. Yeni düşman karakterin ne kadar güçlü ve etkileyici olacağı dizinin tonunu tamamen değiştirebilir. Korkut ve ekibinin bu yeni tehdit karşısında nasıl bir strateji izleyeceği merakla bekleniyor. Özellikle Korkut'un hain planları bozmak için Linda'ya yaklaşması, Bu adımın onu büyük bir tehlikenin içine sürükleyecek olmasıyla dikkat çekiyor. Ejder ve ekibinin vedası yaklaşıyor. Bu ayrılık sahneleri izleyicileri duygusal olarak derinden etkileyecek gibi gözüküyor. Panter'in talimatlarıyla Linda'nın babası Ejder'le yüzleşmesi ve nihayetinde onu öldürmesi dizi tarihine kazanacak kadar çarpıcı bir finalin habercisi. Linda'nın bu karanlık dünyadan çıkış yolu bulma çabası hem kendi çelişkilerini hem de geçmişindeki hataları yüzeye çıkaracak. Panter'in oynadığı oyunlar ise dizinin gidişatında büyük bir rol oynuyor. Karanlık ve tehlikeli bir figür olarak Panter, izleyicileri hem korkutan hem de büyüleyen bir karakter haline geldi. Onun Akif Başkan'a duyduğu nefret, dizinin en büyük bilinmezlerinden biri. Panter'in bu nefreti sadece bireysel bir intikam planı mı yoksa daha büyük bir stratejinin parçası mı? Teşkilatı bu bilinmezlik içinde daha da zor bir durumda bırakacağı kesin. İşte Teşkilat dizisi yüz kırk altıncı bölümüyle bu sırların kapısını aralıyor. Akif Başkan'ın kaderi, Ejder'in vedası ve Panter'in oyunları. Her biri diziyi izleyen herkesi ekran başında nefes nefese bırakacak. Dizinin bu bölümü izleyicilere sadece heyecan değil, aynı zamanda derin bir duygusal yolculuk sunacak. Özellikle Linda ve Ejder'in çıkmazları izleyicilere unutulmaz anlar yaşatacağı gibi görünüyor. Panter'in soğukkanlı stratejileri ve Linda'nın karşı karşıya kaldığı korkunç gerçekler hikayeyi unutulmaz kılacak unsurlardan bazıları. Eğer siz de bu heyecana ortak olmak istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili Teşkilat ailesi. Ancak bir sonraki bölüm için hazır olun. Çünkü bu hikaye daha yeni başlıyor.